Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz bu videomuzda? Denizli'deyiz, Çivril'deyiz. Bu sefer farklı bir mevkideyiz. Herkesin tek yıllık bitkilerden bildiği ama içerisinde gizli bir hazinenin olduğu Savran'dayız. Ve yanımızda Nasuh Bey var. Nasuh Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz. Allah'a şükür.
Nasuh Bey, Denizli Çivril bayimiz Ömer Bey ile iletişime geçmiştiniz. Burası kaç dekarlık bir arazi?
18.
18'e. Elma cinsi nedir?
Klasik olur.
Klasik budur. Herkesin bildiği.
Evet.
Valla öncelikle arazinize girdiğimizde içimiz bir açıldı. Niye diye soracak olursanız hem elmanın dolu olması, hem kalitenin çok iyi olması, hem tonajın, hem yaprak yapısının, hem sürgünün içimizi öncelikle bir neşe ve sevinçle doldurdu. Nasuh Bey, buranın tamamında %100 gübre siyah toprak uygulaması yapıldı.
Evet, yapıldı.
Sizi memnun etti mi?
Çok memnun ettim.
Ne farklılıklar gördünüz? Yani geçen yıllara baktığınız zaman bir tonajda artış var mı?
Geçen yıllara baktığımız zaman tonajda artış var. Ha, bu sene dallarda sürgün fazlalığı var. Sürgün fazla.
Geçen yıllarda olmuyor muydu?
Yoktu.
O çok önemli. Yani çünkü her sürgün bir sonraki yıla da göz hazırlamak demek.
Evet.
Meyveye hazırlamak. Yaprak yapısı değişti mi?
Değişti. Çok güzel.
Koyu yeşil mi oldu? Ne oldu baktığınız zaman?
Ya bu neşe geçen sene yoktu.
Bu neşe yoktu.
Yoktu.
Ama bu sene maşallah.
Bu sene süper.
Arkadaşlar yani arazinin tamamını gezdiğimiz zaman 9 dekar 18 dönüme mi denk geliyor?
18 yıl.
18 dönüme yakın bir arazi. Burada geçen yıla baktığınız zaman hem sürgünün değişmesi, bakın yan tarafta şunu görüyorsunuz. Bakın şu sürgünü. Nereden baksanız bu 1 metreye yakın.
Evet.
80 santimle 1 metre arasında sürgün. Ve bu sürgünün de yan taraflarında bakın. Yani şu da önemli. Sürgünde yaprağa dönmemesi. Bunu göze hazırlamak da önemli. Yani her bitki sürgün verir ama bunu meyveyi göze hazırlamak da önemli.
Geçen sene boş yılı olmasına rağmen bu sürgün yoktu.
Değil mi?
Yoktu.
Hazırlayamamıştı kendini.
Hazırlayamamış.
Ama siz kaçıncı ayda kullandınız %100 gübre siyah toprağı? Ortalama
Kaçıncı? 10. 11. ayda falan.
10. ayda, 11. ayda arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? %100 gübre siyah toprak toprakta bir yıl boyunca çalışır. Bunu elma üretimi yapan bağcılar, cevizciler, zeytinciler bilir. Yani toprakta bir yıl çalıştığı için bitkiyi hazırlıyor, gözü hazırlıyor, sürgünü hazırlıyor. Bunu da meyveye döndürüyor. Nasuh Bey, bir şey daha dikkatimizi çekti. Biz genelde %70, %80 tüm çiftçilerimize söylüyoruz. İhracat kalitesinde olmuş. Yani dün ben Isparta bölgesindeydim. Isparta da biliyorsunuz meşhur bir bölgedir.
Evet.
Bu kalitede elma gerçek anlamda tam ihracatlık, ihracatçının, tüccarın istediği bir kaliteye ulaştırmışsınız. Öncelikle elinize, emeğinize sağlık. Bakımı güzel yapıyorsunuz.
Evet.
Beslemeyi güzel. Burada damlama yok sanırım.
Yok, salma.
Salma sulama yapıyorsunuz. İnşallah damlamaya geçerekten de her yıl artık tabii imkanlar, şartlar müsaade ederse vahşi sulamadansa damlamayla yapılması çiftçinin hem ekonomik anlamda hem tonajını her sene yükseltmesi güzel.
Evet.
Şöyle bir gezelim bahçeyi. Yani şunu çekiyoruz, bunu çekiyoruz. Yok mu? Yan tarafa bakalım. Şöyle gezelim. Bakın burada da aynı şekilde sürgün. Resmen ağaç meyveyi taşıyamıyor. Tonaj nasıl dolu bakın. Yan tarafa geliyoruz. Kaç yaşında bu ağaçlar bu arada Nasuh Bey?
15.
15 yaşında. Maşallah. Bakın arkadaşlar her yeri dolu. Yan tarafa karşıya bakıyoruz. Yani Nasuh Bey tonaj olaraktan da şu içerilerine şöyle dolması sırf uçlarda değil, tepelerde değil, içerisi de dolu.
Evet.
Yani yapraktan meyve gözükmüyor. Bu da size artı bir avantaj sağlattırıyor.
Evet.
Maşallah şuraya bakalım. Şu yan tarafa bakalım. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel, sağlıklı. Sürgünler, sürgün olmuyor deme şansımız sıfır. Dediğiniz gibi hakikaten çok güzel maşallah. Maşallah Allah nazarlardan saklasın. Peki Nasuh Bey, yani bölge halkı burayı biliyor. Geliyor gidiyor.
Evet.
Elmanın böyle dolu olduğunu görünce tabii onlar da yani ne yaptın, ne ettin diye soruyorlardır muhakkak.
Tabii soruyorlar.
Önemli olan da bu zaten.
Tabii tabii.
Bütün çiftçilerimizin bunu faydalanması. Hatta siz Mısır'da da bir uygulama yaptınız.
Evet, uyguladım.
Mısır'da da nasıl oldu?
Öbür tarladan farklı. Oraya da bakalım. Yan yana zaten o tarlalar.
Şahitli buradan sonra bir de oraya gideriz. Oraya da bir bakarız.
Tamam.
Gayet güzel.
Çok güzel.
Peki Nasuh Bey, kalpten, gönülden, yürekten seni izleyen yüzlerce çiftçimiz olur. %100 gübre, siyah toprak. Şu gördüğün sonuç doğrultusunda tüm çiftçilerimize önerir misiniz?
Öneririm.
Ben gördüm diyorsunuz değil mi?
Ben gördüm, ben denedim, ben tanıdım ya. Sıkıntı yok.
Değil mi? Bilenler bilir artık.
Bilenler biliyor. Bilmeyen bir sene sonundan mı geliyor?
Evet, <laughs> aynen öyle.
Nasıl bu?
Bilenler bilir, bilmeyenler bir yıl geriden gelir. Evet arkadaşlar,
Bir de Nasuh Bey tutturucu setiyle Alovit de kullandı yani. Güneş yanı tabii.
yaprakta güneş yanığı için onda nasıl bir farklılık gördünüz mü?
Tutturucu setimizi kullandı ilk önce.
Var.
Yani güneş yanığını önledi mi Alovitle tutturucu setimiz?
Nispeten önledi. Şu anda görünüyor yani. Şimdi yok.
Güneş yanığı yok gördüğümüz kadarıyla.
Yok.
Yani buradaki önemli olan güneş yanığını arkadaşlar %80, %90 azaltmak dahi çiftçinin hem malın değerini değer katması demek.
Evet.
Bu da çok önemli baktığınız zaman.
Tabii.
Ne?
Ekstra ağacın neşesini bir hafta sonra attıktan bir hafta sonra neşesi çok değişiyor yani, değil mi?
O çok iyi. Yani attıktan sonra değişimi gözle görülür bir farklılık gösteriyor.
Tabii tabii.
Bunlar da önemli. Çivril'deyiz.
Savran'dayız.
Evet.
18 dekarlık bir elma arazisindeyiz. Cins olaraktan klasik cinsimiz.
Klasik odur.
Yarabodur.
%100 gübre siyah toprak uygulamasıyla ne farkı gördük? Sürgün olmayan yerde artık sürgün. Tonaj, kalite muazzam seviyede üst seviyeye gelmiş. Yaprak yapısına bakıyorsunuz arkadaşlar. Koyu yeşil bırakmamış. Bir tane sararma yok. Herhangi bir şey yok. Normalde meyvede hem sürgün, hem meyve, hem yaprağın bu şekilde olması, yani biz tabiriyle üçü bir arada olması mümkün değil. Bir yeri olmazsa bir yeri olur, bir yeri olursa bir yeri olmaz. Ama %100 gübre siyah toprak hem toprağı çözmüş, iz elementleri, mineralleri. Kimyasal bir gübre attınız mı toprak altından?
Attım.
Ne atıyorsunuz? Tabii bunu açık açık söylüyorum. Beraber karıştırarak da nitratla beraber uygulamasını yaptınız.
26'lık nitrat attım. Evet.
Ekstradan da kullandınız.
Ekstradan.
Genelde arkadaşlar %100 gübre siyah toprak atılan yerlerde çok fazla kimyasal atılmaz. Çiftçimiz de zaten yavaş yavaş bunun bilincinde oluyor. Önümüzdeki yıl artık nitrata da gerek kalmaz. Görünen köyde kılavuz istemez zaten Allah'ın izniyle. Evet, Çivril'den, Savran'dan, klasik elma ağaçlarından farklılığı gördük. Muhakkak Denizli Çivril bayimiz Kurtlar Tarım Ömer Kurt'la iletişime geçin. Siz de %100 gübre siyah toprakla tanışın. Farkı görün. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese Çivril'den sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere, esenle kalın.